TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı'ndan herkese iyi günler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Yönetmen arkadaşım Fatih Sağlam'la birlikte hazırladığımız bugünkü programımızda İYİ Parti Gölbaşı Kurucu İlçe Başkanı Sayın Mahmut Aksoy canlı yayında karşımda. Sayın Başkan hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar dilerim.
Naime Hanım hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ben de sizlere iyi yayınlar dilerim. Teşekkürlerimi sunarım. Buyurun.
Teşekkür ederim efendim. Kıymetli zamanınızı ayırdınız. Yayına katıldınız. Büyük vereceğinizi de biliyorum. Şimdi biraz müsaadeniz olursa ülkenin meselelerini konuşacağız. Siz de çok donanımlı bir siyasetçisiniz. Çok genç yaşlardan beri siyasetin içindesiniz. İYİ Parti'ye de büyük emek verdiğinizi Gölbaşı açısından biliyorum. Genel siyasette, yerel siyasette hem iyi takip ettiğiniz hem tespitleriniz konusunda da çok verimli olacağınızı düşünüyorum ama aslında sizi bilenler biliyor ama müsaadeniz olursa hem ben yakından izleyenlere, seçmene sizi anlatmak, tanıtmak istiyorum. Biraz siyasi bilincinizin nasıl şekillendiğini, ne kadar zamandır aktif siyasetin içinde olduğunuzu anlatarak başlarsanız bu programda makbule geçecek.
Teşekkür ederim Naime Hanım. Bizler işte 12 Eylül öncesinin son çocuklarıyız. Ocaklarda yetiştik. Siyasetin içine girdik. 99 yılından beri de aktif siyasetin içerisindeyim. 99-2004 arasında Milliyetçi Hareket Partisi'nde İlçe Yönetim Kurulu üyeliği ve ilçe başkan yardımcılığı yaptım. 2011'den 2017'ye kadar da ilçe başkanlığı yaptım. Üst kurul delegesiydi. İşte o imza verdik. Daha sonraki süreci sizler de biliyorsunuz. Yol ayrımına girdik. Meral Hanım'la beraber, Sayın Genel Başkanımızla beraber yeni bir oluşumun içinde bulunduk. Gölbaşı'nda İYİ Parti'nin Gölbaşı İlçe Teşkilatı'nı kurarak kurucu ilçe başkanı oldum. O günden beri de siyasetin içinde İYİ Parti ile beraber bu ülkemize, vatanımıza, milletimize hizmet etmeye çalışıyoruz.
Sayın Başkan, şimdi İYİ Parti özellikle yerel kurulma sürecini biliyoruz. Hani çok sancılı oldu, çok sıkıntılı oldu, çok müdahaleye maruz kaldı ama yılmadı. Hani Sayın Genel Başkan da Cesurlar Hareketi diyerek aslında o iradeyi ortaya koymaya her fırsatta çalışıyor. Ben de çok yakından takip ediyorum doğruyu söylemek gerekirse ama merak ediyorum. Şimdi aşağı yukarı 4 yıla yaklaştı İYİ Parti kurulalı. Bu zaman zarfında da çok ciddi ivme kazandı. Özellikle yerel seçimlerde alınan başarı arkasından Millet İttifakı ile birlikte kuşkusuz ve giderek yükselen bir trend söz konusu. Şimdi mutlu musunuz? Nasıl görüyorsunuz? Yani ülkücü hareket ya da milliyetçi siyasetin, milliyetçi muhafazakar siyasetin en önemli temsilcisi artık İYİ Parti'dir diyebilir miyiz? Türk siyasetinde ne düşünüyorsunuz?
Naime Hanım, şu anda İYİ Parti Türk milletinin umududur. Sadece ülkücü hareket olarak göremeyiz bunu. Artık Türkiye'nin geleceği İYİ Parti'dir. Bunu hepimiz görüyoruz. Ben siyasette şöyle bir tespitte bulunmak istiyorum. İşte 2002'den bugüne kadar AK Parti'nin iktidar olduğu dönemde bir muhalefet vardı. Şimdi bize tarihte şey öğretirler ya, milattan önce, milattan sonra diye. Bizde de Meral Hanım'dan önce ve Meral Hanım'dan sonra bir muhalefet oluştu. Geçmişte biz de muhalefetin içerisindeydik. Konforlu bir alanda muhalefet yapıyorduk. İşte iktidar kendi işini yapıyordu. Biz de konforlu bir muhalefetle geçiştiriyorduk. Ama Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener sayesinde biz siyasette, sahada siyaset yapmayı, muhalefet yapmayı hem kendimiz öğrendik, hem de Türk milletine öğrettik, hem de bütün siyasi partilere öğrettik. Zaten süreç ondan sonra değişmeye başladı. Şu anda Türkiye'de güçlü bir muhalefet varsa bunu Meral Akşener'e borçludur diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok sizinle hemfikirim ama daha etkili bir siyaset yapılması gerektiği kanaati özellikle ben mesela sokağa çıktığımda hem akranlarımla hem gençlerle hem benden büyük, yaşça büyük memleket meselelerine kafa yoran insanlarla bir araya gelip uzun sohbetler yaptığımızda etkinin, muhalefetin etkisinin daha da artarak devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Örneğin son zamları Sayın Başkan, mesela son zamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Size bunları soruyorum. Aslında yerel siyaset anlamında Ankara'nın merkezinde Gölbaşı ilçesi özelinde bir sürü şey sorabilirim ama siz çok donanımlı, başkentin siyasetini, genel merkez siyasetini çok iyi bilen biri olduğunuz için daha genel konuları konuşmayı arzu ediyorum.
Evet.
Onun için soruyorum. Yani daha etkin hale getirebilmenin yolu nedir? Bu zamlar konusunda örneğin herkesin canını yakan sıkıntılar bunlar biliyorsunuz. Giderek ağırlaşan ekonomik koşullar. Mesela bir organizasyon düşünüyor musunuz? Bir başkaldırı düşünüyor musunuz? Siyaseti daha elle tutulur yapmanın, sesin daha yüksek çıkmasını sağlamanın bir yolunu İYİ Parti olarak arıyor musunuz ekonomiyle alakalı?
Kuşkusuz arıyoruz. Şu anda zaten bu millet yangın yerine dönmüş. 1 litre mazot 8,5 lira olmuş. Önümüzdeki hafta bunun kaç lira olacağını kimse bilmiyor. Hepimiz yaşadığımız sıkıntıları biliyoruz. Millet de bu sıkıntıları yavaş yavaş hissetmeye başladı. Maalesef ülkemizde genel bir hava var, genel bir sıkıntı var. Muhalefet olmak insanlar için biraz sıkıntılı bir ortam, sıkıntılı bir alan. Ülkemizin yaşadığı şartlar belli. Ve burada biz Cesurlar Hareketi olarak bu muhalefet yolculuğuna çıktığımızda Türkiye'deki muhalefetin durumu ortadaydı. Şu anda ise muhalefette işte sade bizler değil, Devası, Geleceği, Saadet'i, bütün siyasi partiler, CHP'si, hepimiz meydanlardayız, alanlardayız. Ama sesimizi ne kadar duyurabiliyoruz? İşte bu kadar kartelleşmiş medya, işte iktidarın medyası olmuş, onların elinde olan biz sizlerle işte 3-4 tane televizyonla, basınla bu işi götürmeye çalışıyoruz. Aslında Muhalefet olarak şu anda bizim partimiz gereken muhalefeti yapıyor. Genel başkanımız Hakkari'de de var, Van'da da var, Bayburt'ta da var, Edirne'de de, Kars'ta da, Ankara'da da. Yani millete ulaşmaya çalışıyoruz. Başka türlü bu işi çözemeyeceğimizi biliyoruz. Bizim elimizde yerel basın gücümüz yok. Yerel medyamız yok. Bunlar olmayınca ne yapacaksınız? Tabii ki insanların ayağına gidip insanların dertlerini dinleyerek bu işleri çözeceksiniz. Biz bu işin önümüzdeki günlerde daha da hızlanacağını, vatandaştaki bu bilinçlenmenin daha da artacağını görüyoruz. Bunun da böyle olacağına inanıyoruz.
Sokakta ne görüyorsunuz efendim? Mesela siz Gölbaşı'nı karış karış bilen bir isimsiniz.
Evet.
Sokağa çıktığınızda esnafıyla, sanayicisiyle, düz bir vatandaşıyla, işte simitçisiyle, çaycısıyla bir araya geldiğinizde, vatandaşla bir araya geldiğinizde en çok nelerden şikayet duyuyorsunuz? Nabzı nasıl tutuyorsunuz?
Sokakta konuşulan tek şey hayat pahalılığı, geçinememek, insanların sıkıntıları. Bakın Naime Hanım, bunları inanın bizden önce artık AK Parti'ye geçmişte oy vermiş seçmenler konuşuyorlar. Bunlar artık seslerini yükseltmeye başladılar. Yani bir tepki kendi seçmeninde, kendi tabanında da başladı. Ben çiftçi kökenliyim. Ticaretle uğraşan bir adamım. Yani çiftçiyle de görüşüyoruz. Bakın bugün bir traktör, bugün ekim zamanı, Ekim ayı buğday ekiyor, arpa ekiyor köylü. Ya bir depoyu adamlar 500-550 liraya dolduruyor ve akşama bitiyor. Düşünün 5 gün çalışsa 2500 lira. Bunun hasatı önümüzdeki olacak. Yani bu neyine geçinecek, neyine yapacak? İnanın çoğu tarlalar sürülmüyor, ekilmiyor. Yani durum o kadar vahim ki. Yani çiftçimiz perişan. Ben bir tarafı çiftçi olan bir insanım. Burada ticaretle uğraşıyoruz. Ticaretin içindeyiz. Esnafımız gerçekten bitik vaziyette. Burada AK Partilisi de ağlıyor, MHP'lisi de ağlıyor, İYİ Partilisi de, CHP'lisi de, herkes ağlıyor. Yani esnaf perişan vaziyette. Bunu söyleyen kendi AK Parti seçmeni, yıllarca 3 dönem, 4 dönemdir AK Parti'ye 18-20 yıldır oy vermiş insanların söylediği şeyler bunlar. Bunları biz sadece muhalefeti dinlemiyoruz. Gölbaşı'nda çok şükür bir çevremiz var. Burada AK Partili esnaf arkadaşlarımız da var, diğer partililer de var. İnanın hepsinin şu andaki ortak kaygısı bu. Bir defa SSK yatma işi bitti. Vergi yatırma işi bitti. Ya insanlar çalışanlarının maaşını verip sadece evine ekmeğini götürmenin derdindeler. Bakın kiralar almış başını gitmiş. Gölbaşı'nda bugün 2 liradan aşağıya kiralık ev yok. Öğrenciler perişan. Burada gelmişler çocuklar perişanlar. İnan bu okullar açılacağı zaman tek yaptığımız iş Anadolu'nun çeşitli yerlerinden gelen tanıdığımız partili, çevremizde olan insanların çocuklarına ev bulmak, yurt bulmak, yer bulmakla uğraşıyoruz. Yani sorun Türkiye'de bir değil. Eğitim sorun, çiftçi sorun, ticaret sorun, sanayi sorun, hepsi sorun.
Ve artık bunlar milletin bütün damarlarına, kılcal damarlarına kadar işledi. Geçmişte belli kesimler mutluydu ama şimdi kimse mutlu değil. Herkes sıkıntıda. Böyle olunca da Allah herkesin yardımcısı olsun. Sıkıntı çok büyük.
Sayın Başkan, peki bütün bu sıkıntılar ışığında, yani hemfikiriz tabii sizinle, görmemek, duymamak, hissetmemek mümkün değil, empati kurmamak mümkün değil. Çok şükür hamdolsun bizim belki çorbamız kaynıyor ama evinde çorba kaynatamayan insanlar var bu ülkede.
Aynen.
Ama bunun yanında da maalesef görmeyen, duymayan ve ısrarla her şeyin uçtuğunu söyleyen de bir iktidar var. Şimdi bir şey yapmak lazım, öyle değil mi? Ya da bu sesi duyurabilmek adına o çizgiye iktidarı getirebilmek, o insanların halini anlatabilmek için de bir şey yapmak lazım.
Evet.
Hala fütursuzca her şeyin çok yolunda olduğunu iddia eden bir davranış biçimi var Türk siyasetinde. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Çözüm ne?
Şimdi Naime Hanım, o fütursuzluk sadece saray ve etrafında dönüyor. İnanın AK Partili arkadaşlarımız da, yani bu yönetimdekiler, orada görev alanlar, geçmişte orada olanlar, oturduğunuz zaman hepsinin ortak sıkıntısı, ortak gayesi ekonomi. Bizim tek yapmamız gereken, biz sahada olacağız, koşturacağız, insanlara bunları anlatacağız. Bunların niye böyle olduğunu söyleyeceğiz. Bakın Genel Başkanımız doğalgazla ilgili bir fiyat verdi. Avrupa'nın aldığıyla bizim aldığımız arasındaki farkı görüyorsunuz. Dolar bazında neredeyse 600-700 dolar oynuyor ikisi arasında. Yani biz resmen soyuluyoruz. Biz resmen kendi içimizde bitiyoruz. Yoksa Türkiye'nin kaynakları bu ülkeyi doyurmaya yeter. Biz bunları anlatmaya çalışıyoruz. Biz bunları söylüyoruz. Bakın bugün çiftçinin 65 liraya aldığı bir torba yemin fiyatı 180 lira. Bir yılda geldiği fiyat ya 180 lira, bakın 65 liradan 180 liraya çıkmış. İnsanlar ağlıyorlar, insanlar sıkıntıdalar. Burada AK Partilisi de bizde herkes ağlıyor. Yani yukarıdaki 3-5 kişinin işte televizyon programlarında 3-4 tanesinin konuştuğu gibi değil. Onlar dolar bazında maaş aldıkları için hayatları iyi. Biz hepimiz TL bazında yaşıyoruz. Hayatımızı Türkiye'de, Türkiye göre, Türk için yaşıyoruz. Bizim yaşadıklarımızla onların yaşadıkları aynı değil. Ha bunlar anlatmak zor oluyor. Ama bir yerden başlamak gerekirdi. Biz o yerden başladık çok şükür. Dördüncü yılına girdiğimiz şu partimiz 4 yıl önce çıktı ve Türkiye'de muhalefetin şeklini, seyrini değiştirdi. Bu daha da büyüyecek. Bakın bugün diğer siyasi partiler de çok güzel muhalefet yapıyor. Sahadalar, insanlara anlatıyorlar. Tepkiler de görüyoruz ama bizi hiçbir şey yıldırmayacak. Bu milleti kendi değerlerine, kendi yönetimine, adaletli, liyakatli, hukuka saygılı bir devlet haline getirmek bizim hepimizin borcu. Yoksa 3 kuruş, 5 kuruş verirsin, bugünü geçersin. Yarın ne olacak? O da belli değil.
Yani sık yaşadığımız sıkıntılar gerçekten çok büyük. Benim köyde evim var. Yazın orada kalıyoruz. Eşimle bir de bir eş bir beniz. Ya haftada bir gün iki gün Gölbaşı'ndaki evimize geliyoruz. Sadece bir buzdolabı çalışıyor. 126 lira elektrik geliyor ya. Şimdi düşünsene evinde oturan vatandaşı. Yani hakikaten sıkıntıdayız. Bu kış Allah kolaylık versin. Naime Hanım, bir ton kömür şu anda 3200-3300 liraya çıkmış. Ya doğalgaza ben bu sene yani 1000 liranın altında kimsenin, yakan kimsenin fatura ödeyeceğine inanmıyorum. Geldiğimiz nokta gerçekten çok kötü. İnsanlar, emekliler var, 2000 lira maaş alıyor ya. Dedikleri gibi mi? Asgari ücret 3000 lira, emekli 2000 lira maaş alıyor. Nasıl geçinecek bu insanlar? Nasıl yaşayacaklar? Biz bunları biliyoruz, biz bunları anlatıyoruz, konuşuyoruz. İnsan, yani bizim basınla şundan buna yapabileceğimiz iş yok. Biz köy köy, mahalle mahalle insanlara ulaşıp buradaki sıkıntıları ve çözüm yollarını söylüyoruz. Bu paralar bu ülkede kalsa, bu paralar sağa sola harcanmasa, çarçur edilmese bu işlerin çok daha düzeleceği, bu ülkenin daha müreffeh yaşayacağını biz söylüyoruz. Bakın önümüzde bir Ankara Büyükşehir Belediyesi var. Gelirleri düşmüş. Doğru dürüst şeyi kalmamış, geliri kalmamış ama yatırım yapıyor. İnsanlara yardım ediyor, el uzatıyor, öğren. Niye? Çalmazsan, çırpmazsan, paraya da sahip olursan bir şeyler yapıyorsun. Biz bunları insanlara anlatıyoruz. Önümüzde güzel örnekler var çok şükür. İşte Ankara Büyükşehir Belediyesi, biz burada yaşadığımız için söylüyorum, buna bir örnek. Bunlar da bizim anlatacağımız, insanları uyandıracağımız, bilinçlendireceğimiz şeylerdir. Biz de bunları yapıyoruz. Partimiz de genel bazda zaten çalışıyor. Çok şükür genel başkanımız gecesi yok, gündüzü yok, sahada, köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak, ilçe ilçe dolaşıyorlar. Biz de üstümüze düşeni böyle yapıyoruz. Konforlu siyasetten çıktık. Koşturmasını öğrendik. Koşturuyoruz da. Geçmişte biz ilçe başkanlıklarında siyaset yapardık. Şimdi oralara girmeden siyaset yapıyoruz.
Hı hı.
Olması gereken de bu diye düşünüyorum zaten.
Hı hı. Sayın Başkan, son bir soru, çok vaktimiz kalmadı. Anketleri takip ediyor musunuz?
Evet, evet.
Ne düşünüyorsunuz? Yani hani sizin hem siyasi geçmişiniz itibariyle hem yaşınız dolayısıyla siz Türkiye'nin son 30 yılını gayet rahat, 30 belki 35 yılını rahat okuyabilir durumdasınız. Hiç bu kadar ağır ekonomik koşulları ülke görmemişti. Yani 2001 krizinde bile ben biliyorum, o zaman başbakanlık muhabiriydim. Bu kadar ağır değildi şartlar. Bunu mukayese ettiğinizde, geçmişten de örneklere bakıldığında bu kadar ağır koşulların ardından özellikle Cumhur İttifakı'nın hala oyunu belli bir düzeyde muhafaza ediyor olmasını neye bağlıyorsunuz? İYİ Parti açısından çok büyük avantajlar var. Hep yükselme trendinde. Her hafta yapılan anketlerde görüyorum ki yarım puan, bir puan artarak gidiyor. Ama AK Parti özellikle her ne kadar kan kaybettiği iddia edilse de belli bir rakamın da altına düşmüyor. Siz bunu neye bağlıyorsunuz mesela anket sonuçlarında?
Şimdi bugün sabahtan bir tane sayaçlı seçim anketine baktım. Burada Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı eşit görünüyor ama 100 küsür tane kararsız var. Bakın bu kararsızlar kesinlikle kararsız değil. Bunlar korkanlar. Yani kılığına, kıyafetine bakıyorsun, haline bakıyorsun. Büyük ihtimal memur, devlette çalışan, orada iş yapan insanlar. Ben bu işin böyle olmadığına inanıyorum. AK Parti'nin de 30'lar bandında olduğunu görüyorum. Yani bu kadar baskıyla, bu kadar işte medya baskısıyla medyayı ellerine geçirmişler. Bunların 30'a gelmesi bile büyük bir başarı aslında. Bu da 12 puan zaten düştüklerini gösterir. Yani şu anda ben Millet İttifakı'nın %45-46'larda, Cumhur İttifakı'nın da %40'larda olduğunu düşünüyorum. Ha bu şu anda bu şartlarda böyle mi olmalı?
Hmm.
Böyle olmamalı. Daha aşağıya inmeli. Daha bir şey olmalı. Ama bakın bir Anavatan Partisi vardı, şu anda yok. İnan var ya 2 sene sonra bu ülkede AK Parti'de olmayacak. Yani onların yıkılışı hepsinden farklı olacak. Ben ona inanıyorum. Yani bu milletin uyandığı anda biz bir DSP gerçeğini yaşadık. Siz de biliyorsunuz işte %22'lerden %1'lere indiler. Bunlar öyle belki hemen olmaz, hemen görünmez ama inanın sandıkta farklı görünecek.
Evet.
Ben İYİ Parti'nin 20'ler bandını çok rahat geçeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Buna inanıyorum, kalben inanıyorum yani.
Anladım. Peki. Sayın Başkan çok teşekkür ederim. Çok verimli bir sohbet oldu.
Teşekkür.
Kısacık bir programda aslında çok mesaj verdik. Müteşekkirim, kıymetli zamanınızı ayırdınız. İyi ki geldiniz. Sağ olun efendim.
Naime Hanım çok teşekkür ederim. Size ve arkadaşlarınıza hayırlı akşamlar diliyorum. İnşallah daha güzel bir ülkede, daha güzel bir Türkiye'de hep beraber yaşarız diye düşünüyorum.
Kardeşçe.
Kardeşçe tabii.
Evet.
Kardeşçe. Adaletin, hukukun, liyakatin önde olduğu, egemen olduğu bir ülkede kardeşçe hep beraber yaşarız inşallah.
Dili, ırkı ne olursa olsun aynı bayrağın altında, aynı toprağın insanı, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
El birliğiyle, güç birliğiyle. Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Müteşekkirim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum izleyicilerimize ve sizlere. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, TRendMEDYA için hazırladığımız Siyaset Meydanı'nda çok verimli bir program olduğunu düşünüyorum. Çok kıymetli bir konuğu ağırlama şansı yakaladık bu akşam. İYİ Parti Gölbaşı Kurucu İlçe Başkanı Sayın Mahmut Aksoy canlı yayında konuğumuzdu. Sayın Başkan'ın mesajları son derece dikkat çekici. Lütfen takip edin, paylaşımlarınızı da yapın yayın sonrası ki daha çok izleyene ulaşma şansımız olsun. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Fatih Sağlam'la birlikte bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Hoşça